Merhaba. Sizlere sağcılığın ve solculuğun ne olduğunu, bu kapsamdaki partilerin özelliklerini ve bunlara oy verenler arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Sol, toplumcudur. Halktan ve emekçiden yanadır. Fakirliğin önlenmesini, gelir adaletinin arttırılmasını ister. Eşitlikçi ve özgürlükçüdür. Devletin temel görevinin bireysel hakları genişletmek ve toplumsal dayanışmayı arttırmak olduğuna inanır. Sağ ise liberalizmi özgürlüğün önüne koyar. Liberalizm yani serbestlik, özgürlük gibi toplumun genelini değil, para, sermaye ve güç sahiplerinin konumunu ilgilendirir. Sosyal Darwinizm denilebilecek bir tarzda başarılı ve zengin olanların yukarıda, diğerlerinin aşağıda olmasını doğal görür. Fakirliğin giderilmesine, hele ki gelir adaletinin düzeltilmesine kaynak aktarılmasına karşıdır. Bu türden toplumsal önlemlerin sermaye birikimini engellediğini dile getirir. Devletin üretim ve gelir alanlarından tamamen çekilmesi gerektiğine ve temel görevinin liberal hakları genişleterek serbest piyasayı canlı tutmak olduğuna inanır. Sağcı itaatkardır. Devlet için, devletçi güçlüler için milliyetçi geçmişe taassup derecesinde bağlı, gelişim karşısında tutucu, bireysel kimliği din ve milliyet sarmalına sıkışmış, hamaset ve dini söylemlere kolaylıkla kanan, az okuyan, dünyayı ve evreni daha az tanıyan, yaşadıklarıyla ilgili sebep-sonuç ilişkisini genellikle yanlış kuran insanlardan oluşur. Ağa, bey, paşa, ata, baba, reis, başkan, han, sultan, şeyh, hazret tarzı ifadelerle liderlerini büyütmeye, dolayısıyla kendilerini küçültmeye çok meraklı olurlar. İnsana kulluk etmekten sakınmaz, bu tavırlarını birlik ve beraberliğin şartı sayarlar. En büyük korkuları yalnız kalmak ve aykırı görünmektir. Solcu ise özgürlükçüdür. Onların bağlılıkları liderlerine değil, yurtlarına ve halklarına dönük olur. Halkın yararına işler yapılabilmesi için devletçi, yurtlarının ve yurttaşlarının selameti için milliyetçidirler. Geçmişten dersler çıkarmayı bilen ancak geçmiş ile sınırlı kalmayarak gelişime açık pozisyon alan insanlardan oluşur. Okumaktan ve araştırmaktan haz duyar, hamaset ve dini söylemler karşısında eleştirel tavır alırlar. O çağda ve o bölgede doğmuş olmakla otomatikman kazanılan verili kimliklerle yetinmez, kültürel ağırlıklı, dünyaya açık, ilerlemekten yana bir kimlik geliştirirler. Dolayısıyla yenilikçi olur ve kimi zaman aykırı görünmekten çekinmezler. Sağcı solcuyu dinsiz, solcu sağcıyı köle görür. Sağcı solcuyu hain, solcu sağcıyı cahil olarak damgalar. Sağcı lidere, solcu politik duruşa göre oy verir. Sağcı küçük dünyasına dokunulmadığı sürece bağımsızlığı önemsemez. Solcu ise bağımsızlığı özgürlüğünün temel tamamlayıcısı olarak görür. Sağcı kadrolar dinsel, solcu kadrolar eşitlik ve adalet gibi kavramları öne çıkarırlar. Sağcılar için eğitim gelenek ve itaat temelli olur. Bilgiyi değil görgüyü önemserler. Ezberci bir anlayışları vardır. Solcular için ise eğitim geleceğe, zihinsel aydınlanmaya, bilgiye, eleştirel tavra ve özgüvenin geliştirilmesine dönüktür.
Solculuk ve sağcılık, insanlık tarihinin başlangıcından bugüne çeşitli ideolojiler altında yeniden şekillenmiş, bazen biri bazen diğeri baskınlaşmış ve dünya toplumlarını hem kendi içlerindeki hem birbirleriyle olan çekişmeleri sonucunda günümüze taşımışlardır. Kesin kazananı olmayan bir yarış olarak gelecekte de devam edecektir. Önemli olan daha huzurlu ve daha barışçıl bir sürecin hakim kılınmasıdır. Son söz. Liberalizm sermayenin özgürleşmesi, bağımsızlık ulusun özgürleşmesi anlamındadır. Ve özgür tanrıcılık vicdani özgürleşmenin adıdır. Dinsel özgürleşme sağlanmadan hiçbir özgürlük bütünleşemez ve gerçek potansiyeline ulaşamaz. Görüşmek üzere.